Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı Özge Yağız Gökberk Demirci çiftinden yepyeni bir video ile yine sizlerle beraber. Muhteşem ikilinin en muhteşem görüntülerinden, en özel karelerinden, en güzel paylaşımlarından, yepyeni görüntülerinden hazırladığım yeni bir videonu, yeni bir klibimi sizlerle bölüşüyorum ve beğeneceğinizi umuyorum. Özge Yağız Gökberk Demirci hayranları için hazırladığım yeni videolarımı beğenip kanalıma destek olmaya devam etmeyi unutmayın. Yeni paylaşımlarla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın arkadaşlar.